Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir, sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün hem size evrenden mesajlar vereceğim hem de yüksek benliğinizden mesajlar vereceğim. Uzun zamandır da bu videoyu yapmamıştım. Umarım her birinize de bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Ve ayrıca burç burç yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayınız. Evet, haydi bakalım başlayalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili Başaklara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Evet, Başak Burcu. Bakalım evren size neler veriyor. Devam edelim. Yüksek benliğimizle en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Haydi bakalım başlayalım. Evet, evren bakalım hangi mesajları veriyor. Üst deste e, evrenden mesajlar. Başlıyoruz. O bir ev çıktı arkadaşlar. Ev, yuva. Ba- e, belki bazı arkadaşlarım için e, gerçekten e, bir yuva, bir ev sahibi, yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda. Tabii bir ev kartı çıktığı için. Bakalım ne diyor? Eviniz hikayenizi anlatır. Hayatınızın temelidir. Evinizin daha fazla huzur ve sevgi ve ışık getirmesi için arındırma uygulayın diyor. Hani tütsü falan yakabilirsiniz arkadaşlar kötü enerjilerden kurtulmak için. Sirkeli suyla evinizi e, E, evinizi bir şekilde temizleyebilirsiniz. Evet. Ve aynı zamanda e, kullanmadığınız şeyler varsa, kırık dökük şeyler varsa bunlar hep kötü enerjidir arkadaşlar. Lütfen onlardan özgürleşin. Hani kırık dökük şeylerden. Çünkü e, çok kötü frekans e, verir bu durum. Evet, devam edelim bakalım. Aa, barışma mı var arkadaşlar? Evet. Şöyle göstereyim. Sanki yeniden bir birliktelik, bir barışma söz konusu bazılarınız için de arkadaşlar. Geçmişinizden biri hayatınıza geri dönüyor. Unutmayın, geçmişinize dönüp dönmemek sizin elinizde. Hani belki bir iki, bir şans ver, bana bir ikinci şans ver diyecek bir kişi olabilir arkadaşlar. Tabii ki bu durumda size kalmış. İsterseniz okey dersiniz, istemezseniz artık ben burada yokum dersiniz. Evet. Ex partnerler sanki geri dönüyor. Geri dönmek istiyor. Evet. Devam edelim bakalım. Oo, ne güzel arkadaşlar. Bolluk geliyor. Bereket geliyor bakın. Paralar, nimetler. Evet. Bolluk, bereket tabii hayatımızda çok çok önemli. Bolluğumuzun, bereketiniz, bereketimizin olması. Diyor ki, evrenden bolluk ve bereket almaya açık olun diyor. Evet, para sana gelir. Böyle e, bunu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Para bana e, bollukla gelir diye e, bir takım hani durumlar e, yapabilirsiniz. Bir ritüel gibi. Evet. Umarım sirayet eder arkadaşlar. O bolluğunuz, o bereketiniz e, çok çok güzel olur. O hakimiyet kartı çıktı arkadaşlar. Burada çok güzel bir aslan var. Çok da heybetli. Sanki böyle gücünüze güç mü katıyorsunuz? Hani burada bir bolluk bereket var. Burada bir hakimiyet var. Diyor ki e, hakimiyet kartı. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz diyor arkadaşlar. Evet, sanki böyle bir rekabet ortamının içerisinde de olabilirsiniz. İşinizde, gücünüzde, bununla da alakalı. Belki kıskanılıyor olabilirsiniz. İşinizde, aşkınızda. Evet. Ama bakın burada o kadar şey durmuşsunuz ki yani hakimiyet artık benim diyorsunuz sanki. Yani başarılı olacağınız bir zaman dilimi gibi de hissettim ben. İşinizde, gücünüzde terfi atlamak, daha iyiye gitmek ve bazı kişilere de böyle gözdağı veriyorsunuz sanki.
Devam edelim. Evet, ilahi zamanlama geliyor arkadaşlar. Bakın burada bir kum saati var. Hani bir e, zaman mefhumu var. İlahi zamanlama diyor ki, sabırlı olun çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşmez. İlahi zamanlamaya güvenin. Hani bir şeyleri çabuk e, oldurmak yerine buradaki o ilahi e, zamanlamayı e, ona göre hareket et diyor arkadaşlar. Buna güven diyor. İlahi zamanlamaya güven diyor. Herkes, her şey sanki iyi olacak. Evet, bir de hobiler çıktı. Ha, tabii hobi aslında herkesin yapması gerekiyor. Çünkü e, hobilerimizi yaparsak e, gerçekten e, ne bileyim daha iyi oluyor, daha güzel oluyor. Bir şeyleri yapmak, bir şeylerle uğraşmak özellikle. Hobiler sizi endişelerinizden ve sıkıntılarınızdan uzaklaştırmanın bir yoludur. Bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza hobilerinizi dahil edin. Gerçekten çok güzel mesaj arkadaşlar. Evet, şimdi yüksek benliğinizden mesajlar veriyorum. Şöyle bir kadın figürü var. Bakalım ne diyor? Duygularının dikkatini dağıtmasına izin verme diyor arkadaşlar. Bazen kafa karışıklığı oluyor hayatımızda. O yüzden güzel bir mesaj. Duygularınızın, e, duygularının dikkatini dağıtmasına izin verme. Evet, buna dikkat et diyor yani. Hani çok duygusal olma. Belki bu zaman diliminde buna ihtiyacınız var. Evet, şöyle bir görsel. Diyor ki şaşırmaya hazırlan diyor. Sanki öyle bir şey olacak ki hayatınızda böyle şaşıracağınız, hiç beklemediğiniz durumlar sanki size sirayet edecek. Şaşırmaya hazırlan. Umarım güzel şaşırmalar olur. Hani çünkü bazen sıkıntılı şaşırmalar da olabilir hayatınızda. Umarım güzel bir durum gelir. Evet. Şöyle göstereyim. Diyor ki, boş bir tuvalden korkma. O tuvali hayatını bir şahesere, şahesere dönüştürmek için kullan. Hani burada kişi böyle sanki düşüncelerde arkadaşlar. Sanki bir şeyler yapmak istiyor. Sanki siz de hayatınızın bu döneminde sanki böyle durup düşünüp bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ee, bir e, burada sanki boş bir tuval var. Yani düşünceleriniz var hayatınızda ve onları sanki yavaş yavaş <clears throat> burada da söylediği gibi o tuvali hayatını bir şahesere dönüştürmek için kullan diyor. Yani bunu yapabilirsin diyor arkadaşlar.
Devam edelim. Şöyle göstereyim. Evet, diyor ki kartımız, bir değişiklik yap, ne kadar mükemmel sonuçlanacağını göreceksin. Çünkü biz bazen hep aynıda kalabiliyoruz. Bu da sıkıcı oluyor arkadaşlar. Hani hayatının bu döneminde hep aynı şeyleri yapıyorsun. O yüzden kendin için ya da başkaları için bir değişiklik yapmanın e, e, sanki tam zamanı. Ha, kendinizi de değiştirebilirsiniz. Saçlarınız mesela uzundur, kısa yapabilirsiniz. Ne bileyim, e, değişiklikler iyidir arkadaşlar her zaman için. Çok aynı da kalmak çok monotonluk getiriyor çünkü. Devam edelim. Evet. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. <coughs> Evet. Şöyle görseli gösterdim. Bakalım ne diyor. Karşına çıkan zorluklardan daha güçlü olmak zorundasın. Kendine meydan oku diyor arkadaşlar. Güzel. Evet. Karşına çıkan zorluklardan daha güçlü olmalısın. O yüzden kendinize meydan okuyun. Son kartımız bakalım ne diyor. Bir, burada bir uyarı var sanki. Evet, diyor ki kart. Hislerin seni bir konuda uyarıyor. Şimdilik bekle. Hani o durumunuz ne bilmiyorum ama biraz sanki durmanız, düşünmeniz, biraz beklemeniz gereken bir durum var. O yüzden acele etmeyin bazı durumlarla alakalı. Hani bir bakın, bir havayı koklayın şöyle. Evet. Kartlarımız bitti. Şimdi beyaz destemden de size bir mesaj alacağım. Evet. Kafanızın içinde bir soru varsa, burada çünkü soru cevap da çıkıyor bazen. Ee, diyor ki, sorduğun sorunun cevabı hayır. İleride bu konunun olmasının, senin olmamasının senin iyiliğine olduğunu anlayacaksın diyor arkadaşlar. Evet, net. Sorduğun sorunun cevabı hayır diyor. İleride bu konunun olmamasının senin iyiliğine olduğunu anlayacaksın. Hani bazen oluyor. Bazen bir şeyleri çok istiyoruz ama o bize hayır olarak gelmiyor. Evet, şimdi eriller ve dişiller. Bakalım hangi mesajı verecek? Evet, eril ve dişil.
Çok istediğiniz için eril dişilleri de açıyorum arkadaşlar. Özellikle bu desteği de istiyorsunuz. Bakalım neler geliyor. Evet. Diyor ki eril enerji, beni bir tek sen anlıyorsun. Konuştuğumuzda sanki kendimle konuşuyormuş gibi hissediyorum. Eğer elimden tutarsan benim önümde hiçbir şey duramaz. Senin tarafından sevilmek özgüvenim, özgüvenimi sağlamlaştırıyor. Beni sevmeyi bırakma diyor eril. Evet, dişil enerjilerde diyor ki, bir şey mi dedin? Duyamıyorum seni diyor dişil enerji. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum dedi. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Değerli yorumlarınızı da unutmayın.